Tebessüm edelim bu ayda, sabırlı olalım bu ayda, tasarruf edelim bu ayda, çok çok dua edelim, güzel konuşalım Ramazan'da. Yiyelim, içelim iftarda, sahurda, oruç tutalım, sıhhat bulalım. Oruç tutalım, sıhhat bulalım. Selamun aleyküm çocuklar. Hayırlı Ramazanlarımız olsun inşallah. on iki ayın sultanı Ramazan ayına ulaştık. Elhamdülillah. Çok şükür, binlerce şükür Allah'ım. Mübarek olsun bu ay bizlerin hayatına. Bereketli olsun, dostluk olsun, merhametli insanlarla dolsun bu ay. Sabırlı olalım. Oruçken güzel sözler söyleyelim. Kalpleri tamir edelim. Dostluklar kuralım. Kocaman bir amin diyelim ve hikayemize başlayalım. Aylardan Mart, ne mübarek bir Mart. Ramazan geldi Mart ayına. Evlerimiz şen olsun bu ayda deyince hurma ağaç birden uyandı tüm ağaçlar. Ay ne oluyor bismillah Allah, bu hurma ağacın sesi değil mi? Dedi meyveler ve gülümsediler sulu sulu. Hurma ağaç tüm meyvelerin Ramazan ayını kutladı ve selamlaştılar yapraklı dallarıyla. Aman da ne güzel bir ay bu ay dediler ve Ramazan ayında neler yapacakları konusunda konuştular. İftarlar, sahurlar, sofralar, teravihler, tesbihler, namazlar, insanlar hep bunlarla meşgul olacaklardı ve meyvelerin de bir takım vazifeleri olacaktı. Bizim bahçenin meyveleri tam da vazifelerini konuşacakken Hidayet Vadisi kutusuna bir sürü mektup bırakan postacıyı gördüler. Allah Allah, bu Ramazan'da kim ola bu kadar mektup gönderen diye düşündüler. Meyveci Balyanak amcamız evden çıkıp kutuya bakmaya gitti. Birçok mektupla dolmuştu kucağı. Yüzü de gülüyordu. Hiç bu kadar mektup almamıştı günlerdir. Birinci mektup bir ilkokulda görev yapan öğretmendendi. Öğrencilerinin iftardan sonra yemesi için sepet sepet elma istiyordu. Ama bir şartı vardı. Bu elmalar ne çok tatlı ne de çok ekşi olmayacaktı.
Çok tatlı olursa elmalar, çocuklar diğer gün oruç tutarken çok susayabilirlerdi. Meyveci amca bunu okurken sesli okuduğu için bizim meyveler duymuştu bunu. Aman da elmalar dallarını şıkırdatmaya başlamasın mı? Elma istiyorlar diye nasıl da mutlu olmuşlardı. İftardan sonra meyve saatinde bu çocuklar bahçenin enfes elmasını yiyeceklerdi. Elmalar böyle mutluyken kivinin asık suratı dikkatlerden kaçmadı. Portakal konuşmadan edemedi. Hayırdır, ekşi ekşi bakıyorsun gene. Kivinin cevabı gecikmedi. Hiç, baksana ilk mektupta sipariş edilen elmalar oldu. Ben olmadım. Bir üzüldüm sanki. Portakal cevap verdi. Orucunu açtıktan sonra kim kivi yemek ister ki? Allah'ım ya Rabbim. Bir kere de de ki ben ekşiyim, haddimi bileyim. Kivinin cevabı gecikmedi. Sevgili Portik, mübarek aya girdik. Ben güzel söz söyleyeceğim hep bu ay. Sen bana ekşisin, ekşiliğini bil dersin ama benim sindirimim senden kolay. Sahurda yenirsem oruca sağlıklı başlarlar, enerji veririm dedi. Portik, ne de güzel söyledin canım kivi, özür dilerim çekirdeklerini incittiysem dedi. Kivi cevap verdi portakala. Peygamber Efendimiz oruç tut, sıhhat bul demiş. Ben sıhhatli yani sağlıklı oruç tutsunlar diye dedim. Yoksa neden üzüleyim elmalar çağrıldı diye dedi ve tebessüm etti. Portikle kivi yapraklarını şıngırdattılar. Birbirlerini anlayıp anlaştılar. Meyveci amcamız da elmaları sepetlere doldurmuştu bu esnada. Götürmüştü istenilen okula. Yusuf öğretmene ulaşan elmalar sınıfta öğretmenin ikramıyla neşeyle dağıtılmıştı. Bu ikrama en çok Doruk sevinmiş ve içinden öğretmenine dua etmişti. Nasıl mı? Şöyle: Allah'ım, biz oruçken öğretmenimiz bize ikram edip bizi sevindirdi. Bize ikram edene sen de ikram et Allah'ım, amin dedi ve zil çaldı. Herkes çantalarını alıp fırladı sınıftan. Doruk eve geldiğinde çantasından hemen elmasını çıkarıp masaya bıraktı. Akşam iftardan sonra seni yiyeceğim diye elmayla konuştu. Akşama iftar hazırlığı yapan annesine yardım etmeye gitti. Oo, neler neler hazırlamış böyle annem dedi. Sıcacık çorba, fırında köfte, patates, salata ve ayran enfes. Canım annem ben orucum diye en sevdiğim köfteden yapmış dedi. Sofrayı hazırladılar birlikte. Sıcacık pideleri de kestiler. Sular bardakta, hurmalar ışıl ışıl tabakta, kaselerde çorbalar. Allah'ım şükürler olsun sana, ne bereketli sofra derken akşam ezanı okundu ve iftar vaktiydi artık. Doruk, durun. Öğretmenimiz bize iftar duası öğretti. Ben söyleyebilir miyim, okuyabilir miyim? Öyle açalım İftarımızı dedi. Annesi ve babası daha çok sevindiler. Buyur oğlum, seni dinliyoruz dediler. Doruk başladı duasına. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açıyorum. Sana inandım, sana güvendim. Hep birlikte amin dediler Doruk'un iftar duasına ve oruçlarını açtılar. Allah kabul etsin. Bu ana şahit olan ikramlık elmamız daha bir canlanmış, Doruk'a nasip olduğu için çok sevinmişti. Hikayemiz de burada son bulmuştu. Hoşça kalın çocuklar. Bir sonraki hikayeye meraklı olun. Allah'a ısmarladık.